Bu yokuşu çıkıp tepeyi aşıp alt kısmı. Şimdiye kadar bu tepeyi ve tırmanışa devam ediyoruz.
Daha böyle devam et yukarı doğru.
Ve düşeceğim tekrar. Tepeye tırmandıkça baraj manzarasını çok daha net. Yorulduk mu? İnan, mesafe yükseldikçe inanılmaz bir rüzgar da beraberinde geliyor. Kendinizi tanıtır mısınız?
Kamera çekenin babasıyım. Kendisi ben oluyorum. Hayatın bir kısmı burada geçti.
Hı hı.
Ayak basmadığımız yer kalmamıştır herhalde burada.
Ya kimsiniz? Kimlerdensiniz?
Sivas Yıldızeli, Avcıpınar Köyü eşrafından, Ali Baylar sülalesinden olup, efendime söyleyeyim, ata toprağı sıfatıyla hemen hemen her yıl gelip bu babalarımızın, dedelerimizin ayak bastığı toprakları
Hı hı. Güzel. Diye. Görme şerefine nail oluyoruz.
ziyaret efendim,
Görme şerefine nail oluyoruz.
çocuklarımızı, gençlerimizi de güzel topraklara getirip duygu yoğunluğunu artırıp Nirvana'ya çıkan, yani evet kısmen yiyeceğimiz tükenmiş olup
Köyü öldürmemeyi amaçlıyoruz. Sularımız
bir miktar suyumuz var ama
belirli aralıklarla kesiliyor olup.
<laughs> hayır, şu andaki tükettiğimiz sudan bahsediyorum ben.
Hı hı.
Çok az bir süre kaldı. Yaklaşık bir 100 metre daha çıkacağız kot olarak, yükseklik olarak. Mesafe olarak da bir 500 metre falan daha çıkacağız. Ondan sonra stabil düz bir mesafemiz var. Ondan sonra inçe döneceğiz.
Hı hı.
Çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
İniş daha kolay olacak diyorsunuz.
Tabii ki ama inişte çam ağacı olan bir yer bölge değil. Taşlık, kayalık ama müthiş manzarası olan
Hı hı.
Herkesi doyuma ulaştıracak olan bir güzergah olup bu konuda Yılmaz Bey de en az benim kadar bu bölgeyi tanır, bilir.
Yılmaz Bey'in görüşlerini az sonra alacağım. Şu an yine keşifte kendisi.
Tamam. Yılmaz Bey'in şu baktığı soldaki ağaçlar bu sahanın en nadide ağaçlarını barındırır. Ama
Buralar mı? Nereler bir saniye. <laughs>
biraz mesafe etmek lazım.
Buradaki en küçük ayrıntıyı özel kılan sevgili köylülerimize teşekkür ediyoruz.
Evet. Umarım bu seyahatten, bu geziden grubumuzun en genç üyesi de zevk almıştır.
Ezgi Ablak, Sayın Yılmaz Ablak'ın pek nadide kızı.
Umarım
El salla Ezgi'cim.
biricik kızları
Evet ve eşi, çok sevgili eşi, biricik yengem.
gelmiş olmak da zaten bizi onurlandırdı.
Evet. Evet, siz kimlerdensiniz hanımefendi?
Ben Sarı'nın kızıyım. Bu kadar.
Bu kadar da içi açık ve net.
Evet.
Herkes tanır.
Başka?
Duygularım depreşiyor.
Hı hı. Gençlik yılların, çocukluk yılların.
Evet, gençlik yıllarım, çocukluk yıllarım. Mesela ilkokuldayken buralara gelip kozalak topladıklarımız aklıma geliyor.
Hı hı.
Güzel, güzel gelmek lazım. Özlem.
Bazıları kurumuş.
Baba biraz yanlış yöne gittiğini düşünüyorum. Biz daha çok tırmandırıyorsun.
Yok yok.
Akşam en azından rahat.
Tırmandırdı oraya.
Vadi anason.
Anason, ciddi anason kokuyor bu arada.
Şu haneleri ezip
<laughs> Hafif bir alkol hali.
İnsanlar. <laughs> Az kaldı gençler. Artık yatay.
İnternet çekiyor.
Mesaj geldi Reyhan'a. Nasıl? <laughs>
Amanın. Bu tip ufak tefek düşüşlere alışık olmak gerekir. Allah.
Telefon full.
Ben yine telefon kullanmayı tercih etmiyorum. <laughs> Ne kadar yükseğe çıkarsak çıkalım. Direneceğim. Köyün ön cephesini artık görebilir vaziyetteyiz. Ama daha yolumuz var.
Telefon çekiyor mu?
Çok iddialısınız. Teşekkür ederiz. Çok konuşturamadık sizi ama yeterli. Ne o? Kozalak?
Gençliğimizin kozalakları toplardık.
Netlemeye çalış.